Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ata. İlk videom olacak bu benim. YouTube'a yeni başladım. Arkadaşlar bugün oda vlogu yapacağız. Oda tanıtımı. Ve videomuza geçelim. Abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuza geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada Hot Wheels koleksiyonum var. Bayağı emek harcadım. Şöyle göstereyim. Şurada yatağım var arkadaşlar. Bu arada basketbolcuyum arkadaşlar. Şurada kupa kazandım. Kupam var. Arkadaşlar şurada da arabalarım var. Arkadaşlar burada küp var. Mikrofon var. Böyle gereksiz eşyalar var. Kart. Eskiden kalan telefon. MP3 kulaklıklar. Onlar şunlar. Arkadaşlar kitaplar var. Kasa var. Küçük bir. Kitaplar tekrardan. Okulu kitapları. Parfümümüz var. Paco Rabanne. Arkadaşlar. Öyle arkadaşlar. Burada bir tane televizyon var. Gördüğünüz gibi. Ve bir tane şurada tablomuz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar böyle odam. Şuraları açmak gerek var mı bakalım. İşte şurada sistem kutusu var. Şey var. Şurada şey var arkadaşlar. Bir dakika bir çıkarayım. Nike çanta var. Burada kalem kutular var arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Şunu kapatayım. Kapattım. Tamam neyse. Şurada iPad kutusu var boş. Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle. Ha burada bir tane <laughs> PlayStation'ım vardı o. Yok. Kumandam var mı? O da yok arkadaşlar. Böyle arkadaşlar odam. Burada Bahçeşehir Koleji'nden, okulumdan basket tablosu kazandım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi abone ve like atmayı unutmayın. Ve videomuzu kapatalım. Herkese Allah'a emanet olun ve görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar.